Senin bana gülüşün, benim o an ölüşüm, sözlere sığmaz.
Bu da benim görüşüm, senin gibi birisi bir daha çıkmaz.
Sana sana yanarım, yanar yanar yanarım.
Sana sana yanarım, yanında oynarım. Tatlı tatlı konuşur, ne istersen yaparım. Her gün evde kalırım, sarma sarma sararım. Ellerin ayaklarına hmm, masaj yaparım. Derdine derman ol.
Fiziksel kavgaya girdiysen bir parmağını indir. Hiç trafik kazası geçirdiysen bir parmağını indir. Sınıfta kaldıysan bir parmağını indir. Hiç aldatıldıysan bir parmağını indir.
How can I get to Taksim?
Vay ki vay, ocağına düştüm ben sana yandım. Vay ki vay, ellere bahar ben kışa kaldım. Vay ki vay, bir zalimi.
Kızgın güllerin üstüne düştüm, dolunayım ben. Kıskandın çekemedin, kör olasın sen. Kızgın güllerin üstüne düştüm, dolunayım ben. Kıskandın çekemedin, kör
My best picture, my worst picture, an outfit I'm proud of, picture with my best friend, a selfie, me on vacation, a good memory, personality picture, most recent picture.
Ne diyecektim unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya? Unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Hepsi kendine prenses, ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktı mı hiçbiriniz? Takmıyorum, takmayacağım, kimsenin yanına bırakmayacağım. Ben tek, siz hepiniz. Ayna.
Bugün evden çıkasım yok ca acuppa acuba acuppa, telefonu açasım yok ca acuppa cuba acuppa.
Sarhoş hayalim yallah, yok ki mecalim ama aleve sarıldım bir daha yanıldım ama ben buna dayanamam. Sarhoş hayalim yallah, yok ki mecalim ama
Mezrabım vızıbıl benda xwenadım zola bine mezrabım vızıdelalı xwenadım ey bıl bende bıl bende vızıbıl benda xwenadım ey bıl bende.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Haydi bakayım Samet.
Neler oluyor
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gece.
Anlıyor musun? Ayrılıyorum senden. Terk ediyorum seni. Bye bye.
Son sözün bu mu?
Herkese günaydın. Sana good morning canım. You understand me? Haydi.
Çıldırtsan da seninim, yalvartsan da seninim, tiryakinim, tiryakinim. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim. Bunca yıl.
Aşkım bir şey diyeceğim. Onu benim yapmam gerekmiyor mu? Niye sen yapıyorsun?
Ben TikTok'a bak.
<laughs> Ben TikTok çekeyim değil mi? <laughs>
Çat pat çat kapı, işte kapının sapı. Meşhur olacağım derken Ayşe kız yuttu hapı.
Kızgın güllerin üstüne düştüm, dolunayım ben. Kıskandın çekemedin, kör olasın sen. Kızgın güllerin üstüne düştüm, dolunayım ben. Kıskandın çekemedin, kör
Söyleme gözlerime bak, yalan söyleme gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, yalan söyleme.
Onu hiç görmemiştim. Bir de webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok.
Kendini oynatıyor.
Açılın mekanın sahibi geldi. En tatlı sen şahanesin. Güzelliğiyle can yakıyor mekanımın sahibi geldi.
Taksim.
Benim yarim ondan ayrılmış, tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, öpücüğüne kandım, verdiğim sözü sattım.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem, benim gözüm sende.
Ah cici kız, cicili bicili giyinince sen kendini bir şey sandın. Ah cici kız, cicili bicili.
Yazar mı kader artık bizi yan yana, tut sözünü, bırak bizi yoluna. Çok istedim ama değmiyorsun tek bir gözyaşıma.
Açılın mekanın sahibi geldi. En tatlı sen şahanesin. Güzelliğiyle can yakıyor mekanımın sahibi geldi.
Bir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar çalamaz. Bir göz vuruşuyla yerle bir eder.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca.
Aylara yıllara sığmıyor pek ama en güzel aşk yine Kasım'dadır.
Hani o gün var ya.
Düşmanlar çatlıyor, çekemeyen patlıyor. Ben yarimi aldım da cümle alem oynuyor. Çam dibinin güzeli, sen İzmir'in güzeli. Kalbimin tek sahibi sen oldun be sevgilim.
Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Oo! Tuttur tuttur baby.
Haydi.
Bitti derken
Aşkım, bak sana neler aldım.
Bitti derken sabrettim ben. Tam o anda
Yine ne isteyeceğim?
Bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden.
Al bunları bakayım. Yoksa okey falan.
Eski dostlarımı çok özlemiştim. Şimdi de ziyarete geldim.
Sabah yaptım bre bre, ne güzel oldu bre bre. Sardım dedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kez.
Bana lazım iki bire gelemem. Çapı küçük kalçaya gelemem ey. Çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşanlar gelemem wow. Çat kapı olayına gelemem. Partinde kız yoksa gelemem ey. Louis X.
Bana senden başka çare bulunmaz.
Seni.
Ana benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş.
Söyle aşkım, senden uzak ne fark eder nefes almak, vazgeçtim her şeyden bak. Bir canım var, o da senin olsun ah.
Bu gacı bu gücü nereden alıyor, mayası bozuk benim ayranımı niye döküyor?
Kıza bak baka kaldım, tatlı sanki baklava. Böyle mi doğurur bütün güzel analar? Kıza bak baka kaldım, tatlı sanki baklava. Böyle mi?
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.